Merhabalar, Antik Yunan Filozofları serisine devam ediyorum. Aslında AntikFilozoflar serisi olacak bu. Diğer sadece Yunan filozofları değil, başka filozoflara da bakacağım. Heraklitos'tan bahsedeceğim. Heraklitos değişimin filozofu, zıtlıkların birliğiyle alakalı düşünceleri de var, diyalektik düşünceleri var. Ayrıca evrenin bir düzeni olduğundan bahsediyor, öyle düşünüyor. Heraklitos'un konuşulacak birçok şeyi var aslında. Değişimle alakalı aynı nehre iki kez giremezsin sözü sanırım Heraklitos'a aitti. Şu anda bir bocaladım ama o sanırım. Heraklitos ve Anaksimandros aslında bilimi oluşturuyor. Sınırsızlık, çoklu evrenler teorisi ve değişim de evrim vesaireyi açıklıyor olabilir. Ve ateşten başladığını söyler Heraklitos.